Hammangiza Çanakkale'den salam aleyküm. Atny teýinde durtmuz mine. Ine.
Hemmege salam aleyküm. Yine aşağıdan qaytdıq, su alıp, su içdik de oturduk. Yine bunda kalanı yine bir giriş eken bu yerde köpürdün. Yine bunda da yine bu <laughs> yurt yine sallanıp.
Hı?
Oha! Xoşraylığa qaranglar.
Ne bu? Kedi mi bu? Ne zannedi bu?
Ey bilinmən kedi.
Kim biler? Yazsın komentara kim bilse ya.
Agursu emas mi yo?
Ya hazırdı emas.
Yomon xoşray ekan ey bu. Ha.
Искусственный ne bakıyor?
Endi yuqoriga ketamizmi?
Hı hı. Ama hoşray yaklar şehirli ne içi?
Shanicha.
Merkez yaklar.
Onda ketdik. Yine şurada bir zat aytib o'tjakman. Uyoqdagi yaqinlaringizni quvontirmoq uchun Dashoguz Podarok xizmatimizdan bordir. Yine shu ekranda ko'rganlaringizdek har xil gullar, har xil tortlar, har xil подарочный korobkalarni dostavka etamiz. Undan boshqadan ukalaringizni, bog'laringizni quvontirmoq uchun har xil игрушkalar, har xil podarkalar bordir. Bizani nishatib dostavka etadiganimizni ko'rjak bo'lsangizlar, yine shu yerdagi Instagram sayfamıza girib görüp bilasizlar. Unda ne dedi? O'zingizga yaxshi qaranglar, sog'lom yuringlar. Videoga ne dedi bu?
Buna ketsen, baxtli bo'lasan dedi. Buna ketsen, qahva ichasan dedi.
Ha.
Buna ketsen, limonad ichasan dedi.
O'zing
To'g'ri ketsang qaradut dedi. Ko'kda manti dedi.
iza ketsanglar bu yoqqa. Shaqa.
Bu yoqqa ketsang baliq yeysan dedi. Yani yashil.
Bu yoqqa ketsang yashildan baliq yeysan dedi.
Yashilini yani. Mo'sh tazi suv tushib sotatib, ochiq saqsat etsak, yani yashilini yoniga borsak baliq beradi bize. Çok lekin baliq öneraman.
Ko'rdingizmi?
Avvalgi safar geldik. Nalishka pulimiz yo'q, kartda bor edi.
Ha.
Vam kartı nesi yo'q ekanda u uzatib pishitmadi, pulini baliq yo'q ekan, biz qarang qo'shaylik.
Ha, pishdi. <laughs> Oha, oha.
Yine. Yine, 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 yine. Bir de palmadan bar eken.
Olsun naleçkemiz yok, pul yok.
Ha.
Yankı adam aytdy. Boptu dedi, indiki sapar gelgenlerinizde berersizler dedi. 135 lira pul boldy. Yani 14 10 dollara yakın pul boldy.
Aa.
Yani bilmedim qaysi restoranda bu zaten <laughs> indiki marta to'laysanlar deb yuboradi o'g'in.
Ha.
Dim zakon odamchilik yaxshi.
Şimdi yine. Kelganlaringizda maqsadni adını berasiz pomni. Şey yapıyadan duradi.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar geldik, video sürmek hem yerden çıkıp çoktan geldik. Şimdi zat satlatma yerler. Şimdi birini görkezemiz sizlere. Bu yerde mini etip yasalgan maketi var. Şörne.
Şörne.
He.
Ha.
Gemiler zatlar. Hazine biraz görünmedi lekin şu yoqdan qarasan uncha bir görünmay turibdi. Aslında arka tarafından qarasangiz shu yerda yana shular.
Ha.
He, bu yoqni ko'rkazing hali. Ne shular.
Ha, inşallah.
Ava, ana yaqindan qarasan hech zat yo'q deydi. Ya'ni bayir bayir bo'lyapti.
Ha.
Lekin az ichida ko'rkazan nelar qadimgi tank nelar atiladigan zotlar. Bu yerdan ichine giramiz az xudo xohlasa.
Yine bunda ekskursiya ketib yotdi, aylanib o'tdilar. Yine bunda bizlarga o'xshash youtuber yuribdi ekan unda.
Hoppa.
Ne uzatdi ya? Ha.
O'qni gilzalari.
O'qni gilzalar ekan.
Shuni gilzalar храниться etilgan и bu yerdan olib neye, ya'ni shuni yugurib chiqqanlar soldatlar bu yerda top atatuğun turgan и shundan dushmanlar.
To'g'ridan. Ha. Evet, topuna qarasan aylanadi onunla, sep bilan.
Aha. Ba ana yoqdan ko'rkazamiz.
Sep bilan aylanadi, o'yna bu yerdan o'qini qatlaydigan yer ekan bu yerine.
Ha, o'qlarni qatnadi. Har bir o'q ham ulu og'irligi 100 kilodan munchadan az yozilib turibdi, shu точно yodimda yo'q.
Ha.
Qarang, salqin ichi. Hech xil konditsioner yo'q, zot yo'q.
Ha, ichi salqin.
Bayağı salqin etib uzatilgan.
Lekin salqin.
Keng bir ichini ko'rib beramiz. Yine shuni хранилищеlar.
Oha, salqinligini qarasan.
Bu yerda soldatlar dam olgan, ham yaqin o'qlarni, zotlarni qo'yganlar, zot etganlar.
Ha. Ha.
Дальше ketamiz.
Nasıl ketamiz?
Yine bir yine o'q yine. Polni atadigan zat yine.
Asıl şu adam yine şurada.
Yine. Yine ekskursiya yuribdilar polni.
This is children's <laughs> excursion.
<laughs>
<laughs> Yani şu adam bir o'zi ko'targan, shunday o'qni natganda bergan.
Aa. O'qni qo'ygan.
Ullu gemani, polni ullu gemani shu dushmanni podshosi o'tirganmi, nomi shu ingil nimalarni botirib berganda.
Shu bilan. Ha.
Shundan keyin bular kuchli hali bular zot deb izini qaytib ketganlarda, u tutishni turgan.
Ha, gaman. Ha. Eng so'ngida.
Aslida bosib ham olib bo'lganda shu yerda. Shundan shu odam bo'lgan, urushni yaqinani yenglik, o'rni olgan. Hozir shuni ham toshni kilosini zotini yerda yozib turibdi, ko'rgazamiz. Ne bu yerdan ko'rganlaringizni ana yoqdan o'q qatnalgan.
O'q qatnaydigan yerdan shunday poyezd azatda, poyezd yo'l bilan yine. Yine budan polni topni aylanadi xilin shunday deb. Bu yoqqa, bu yoqqa ishlatib o'ylabdilar ekan buni.
Qarasangiz, ana yerda ana ruchka siqiladigan yeri bor.
Aylasa aylanadi, ha.
Ava, shuni aylaydi, ina bu pishestirni uni oshaqini aylaydi, shuni aytib bu yoqqa bu yoqqa ketdilar.
Ha, shesterni aşağıdan aylaydi ekan, ha.
Qarasangiz, nechanchi yillar bundan, ne degan yil evdi o'ylab topilgan zotlar.
Tushundim, tushundim. Ha, o'zi ham demirdan quyilib qarasan. O qalinligini qaranglar bu.
Bu hech xil emas, shu haqiqiy qadimgi shu davrdan qolgan zot, ya'ni so'nglik bilan aytilgan zot emas bu.
Ha. Aynen.
Bir bo'yalgan emas. <laughs>
Yine bular yaqinda atilgan lekin, ha. Demir ekan bu. Yani shundan дальше ketamiz.
Shu yerda yozilib turibdi yine. Abdülhamid döneminde yılların başlarında 1890 1890 dedi yılı. Çanakkale 18 Mart 1915 yılda 4. Topçu Yüzbaşı Mehmet Hilmi dedi. Notlu. Короче, şurada bazı kilosunu agramı tam olarak. Ha, yine İngiliz gemilerinin ana silahını oluşturan 305 milimetrelik toplar 385.6 kilogram ağırlığındaki dedi. Yani
Bu 300 kiloni şey ko'taribdi ekan bu. Ya 385 kilogram o.
qarang, gemilerine 22'si 215 kilogram, 25'i 190 kilogram ve 46'sı 140 kilogram ağırlığındaki mermiler 93 tane ot yapabilmiş dedi.
Hı.
Not, bilgi dediler qarang.
Ha.
Ha, yo'q. Ana yoqda yozilib turibdi, uni ko'targan to'pi, toshni shaxtasi haykali bor, uni ulug' ko'tarib turgan haykali.
Ha.
Shuni aşağında yozilib turibdi, necha kilo ko'targani, toshni shu odamni bir o'zi ko'targan.
Ha.
Keyin buni ichiga kirib ko'ramiz.
Qadimgi vaqtini
Aha, ne gerçek. Şuradan içine giramiz hozir.
ichiga kirib ko'ramiz. O anda bir ityapti keyfiyat soyada. Hayot menga güzel. İçine giramiz endi.
Oh, kapkaranlık kaldı.
Oh.
Yine gerçek ok yine şurada ne?
Kapkaranlık bir de mermiler.
Ahramını görüp biraz.
Gerçek mermi yine. Agramı nerede kendi?
Götek. <laughs>
Götürüp göremiz mi? Ya lekin действительно bunu götürmek ağır zat.
Ha. Şuradan yine inşallah olarak koyup yankını katmaydan yaka.
Ha, anaqa chiqib ketadi.
Ha. Yine.
Ha, yine deniz qo'shinlari yine. Bu yerdan ham shunday botqonlar.
Ha.
Ha, bu donzod kelgan dushmanlarni o qara otib dengizga tushganlarini ham uzatib qo'yibdilar.
Düşmanın yanına. Ha.
O'qni tushgan yeri. Ha. Shu odamni yana ko'targan odamni nasi. Budam o'lgan, budam o'lgan, yine hammasi o'lgan. Eldidan ne tushgan? Bir o'zini aytgan. Shuni
Ha, endi gözüm görüp başladı. Yani gözüm görmey kaldı abi.
<laughs> qarab aytding.
Ko'chadan
Aha.
Endi yankı neye baralı? Şakta görkezemiz de.
Ullu haykal yaqa.
Heykele baralı.
Tamam.
Görüşemiz.
Haykal yaqa borali ko'rishamiz unda. Hani ketdik.
Evet. Arkadaşlar. Çok ki deniz. Akşam bize kamp yaptık. Çok ki. İnşordan karanglar hele.
He.
Oy Allah, şatta bu. Короче, inşordan qaranglar, kichkina yana bir ishorda, yana shu yerda montajda akşam kampdan qiziqli videolar ko'rinib turibdi, ko'rdingizmi? Agar ag'am erinmay qo'ysa. <laughs> Cho'tki bo'ldi, mana shu yoqda kamp yaptık to'qayda. Uni ko'rib bilasizlar o'tib. Ha, endi aga qarang, yine. Arkamızda görünüyor mu ondan? Seyit onbaşı, mingbaşı. Bir sakiramizdan şaqa o'tamiz. Ha, 1 2 3.
Tamam.
Yine dostlar geldik. Gördüğünüz Ullu anıt heykeli. Yaktan gösterdik.
Ullu mermini götürüp tuttu ekan bu. Yine shunday odam ekan bu.
Ne bir tane yani çekela göstergeni zatı yazıp turibdi.
Ha.
Bir shuni tutib turing, o'qijak odam hani pauza qo'yib videoni o'qib biladi da.
Sergen siz. Tamam.
Şurada yine bu topun 140, 190, 200 kg ağırlığındaki mermileri sırtlayıp kaldırarak ateşin devamını sağlamıştır dedi.
Ha. Bir yerden hemen de toşni belli emasmi çekil aldık.
Yazılıp.
Lekin yozilib turgani shu 140, 190, 215 kilogramlik toplarni ko'targan da bu odam, ha unda.
Evet. Aynen.
Ha, yine.
Ya yukarıda kana neni gerçek nesi.
Ine şunday ine manzaramız. Bu yaş okam ine. Şunday ine. Heykeli. Undan jetemiz maksat.
Şu yerde videonu kapatamız mı? Kapatalı.
Kapatalı bir yerde.
Videoda uzun bolup ketjek, şunuň üçin deňize düşgenimizi ýene bir belki mandyka geçermiz ana ýakda çotki. Indiki videonu sypdyrmaňlar şunuň üçin.
Nesip bolsa.
Bu videonu bu kadar edi. Kalan gapni Otabek akama bıraktım.
Ha. Aha. Ine dostlar, kanalımıza abone olmakni, like basmakni hemişekidin yaddan çıkarmanglar, özleringizi yaxshi qaranglar. Sağıma yürünglar. Indiki videoda görüşemiz. Hozir indiki videoya ketamiz. Uni indiki videoda görasizlar, xudo xohlasa. Qani unda ketdik.
Ciao.